Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Into the Dead iki yan hikaye bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Into the ikiye kaldığımız yerden tam gaz Frostbitten iki hikayesinden devam ediyoruz. İlk bölümde sizlerle birlikte ilk dört seviyeyi sizlerle beraber tamamlamış ve ardından da Frostbitten hikayesinin birinci partından beri telsizle konuştuğumuz Rusty'ni hayatımızı kurtarmasıyla birlikte kendisiyle nihayet buluşmuştuk. Ve şimdi kendisiyle beraber devam edecek ve beşinci seviyede dahil olmak üzere sekizinci seviyeye kadarki dört seviyeyi tamamlayacak ve yolumuza bakıyor olacağız. Daha fazla Into the iki videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman vakit kaybetmeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Evet, let's go. Umarım herhangi bir sorun yaşamayız. Umarım herhangi bir problem de yaşamayız. Hayatta kalmak konusunda vesaire.
Stay back from the edge.
Ama ben çok da problem yaşayacağımızı açıkçası düşünmüyorum. Özellikle de Harbinger'ı yirminci seviyeye çıkarmamızla birlikte. Oyunun sesini de ayarlamışım zaten. İyicene bir emin olmamızla birlikte devam ediyoruz, evet. Mermimiz bu arada azalmış. O yüzden biraz da cerrah kullanalım. Hatta şöyle mermi de atayım. İyi ki de atmışım. Hem şarjör doldurmuş olduk hem de mermimiz dolu. Bakalım başımıza neler gelecek. Birazcık bu e, bölümü geç çekiyorum. Kusura bakmayın sevgili dostlar. Video yetiştirmekte birazcık malum istemsiz de olsa zorlandığım için e, bu bölümü anca çekebiliyorum şu anda. Ama merak etmeyin, Perşembe günü Frostbitten hikayesinin üçüncü ve final bölümü kanalda olacak. Ardından da pazar gününün gelmesiyle birlikte de yepyeni bir Into the iki hikayesine başlıyor olacağız. Onun da bilgisini şimdiden veriyor olayım. Bu arada mermisi açıdan da fena durumda sayılmayız. Ama bizim Harbinger'ın mermisini doldurmamız gerekiyor. Aha da tam da fırsatı şu anda. Hatta bilerek arabayı da kullandım ki birazcık hareketsiz kalabilmek ve şarjör doldurma fırsatını yakalayabilmek için. Tamam, gayet güzel. Mermimizi de hani işlevli bir şekilde, verimli bir şekilde kullanıyoruz. O yüzden de problem yaşamıyoruz. Şuradakileri de temizleyelim. Gayet güzel. iki yüz metre kaldı zaten aşamanın, seviyenin bitmesine. Öldür abi buradaki zombileri de. Allah'tan var ya, hem bol mermili bir silah hem de shotgun kullanıyoruz. Yoksa biraz sıkıntı yaşayabilirdik. Bomba atar bile bu kadar işe yaramazdı. Evet, geçtik seviyeye. Ne oldu abi?
Now, when you look along
Soğuk iyicene vuruyor gibi.
T Vs, bookcases,
Televizyonlar, kitaplıklar, evet. Millet başaramamış belli ki.
couldn't do it.
Zaten Rusty de tam olarak onu söyledi.
Couldn't let go of that old, comfortable life.
Rahat yaşamlarını bırakamamışlar. E ne yapsın, hayatta kalmak istemişler.
Yani sadece hayatta kalmak, e, kalmayı istemek değil mevzu. İnsanlar hayatlarına devam etmek istemiş doğal olarak ama maalesef ki başaramamışlar. Malum dünya acımasız bir yer. Ne zaman ne olacağı hiçbir şekilde belli olmuyor. Bu arada testere dişten de otuz parça daha kazanmamızla birlikte seviye altıdan devam ediyoruz. Aynı silahlarla, çünkü geliştirebileceğimiz bir silah şu anlık bulunmamakta. Evet, altıncı seviyeden devam ediyoruz. Hatta biz Harbinger alırsak daha iyi olur şu anlık. Hani zaten önümüzü pek göremiyoruz. Bir iki zombi için de cerrah mermisi kullanmak çok da mantıklı değil. Zaten Rusty de sağ olsun yardımcı oluyor. Hem de gayet güzel bir şekilde yardımcı oluyor. Harbinger da işini görüyor şu anlık. Rusty de destek oluyor bize sağ olsun dediğim gibi. Evet, cerrah mermisi dolu şu anda. Biraz daha Harbinger kullandıktan sonra ona da geçeriz. Zaten önümüzü zar zor görüyoruz. Şarjör yüklerken zombiye yakalanmak istemeyiz kesinlikle. Kendimizi zora sokmaya gerek yok.
It's gotta be close. It's gotta be.
Evet, soğuk iyicene bu arada. Bizimkilerin hareket kapasitesi olsun, konuşması olsun kısıtlıyor. Tabi bu bize de yansıyor tabii ki. Zombileri görmekte epeyce bir zorlanıyoruz ama üstesinden de gelmiyor değiliz. Oduncu gömlekli zombiler de bu arada her şekilde dayanıyor biraz ama Allah'tan mermimiz çok. O yüzden zaten Harbinger'ı geçirdik ya. Yani üç mermi atıyor ya her seferinde. Birden fazla zombi öldürme imkanımız oluyor. Ve altıncı aşamayı da tamamladık. Güzel. Evet, soğuk iyice etki etmeye başladı.
Come on! Let's keep going!
Evet, devam etmemiz lazım çünkü başka çaremiz yok.
It'll be night soon. We should get ready to make camp.
Kamp mı kurmalıyız? E ne kadar mantıklı burada kamp kurmak. Ama evet, akşam daha sıkıntı olur.
Come on!
Hadi abi hadi. Hadi başarabilirsiniz hadi. Rusty'yi kaybetmeyelim be. O kadar hayatımızı kurtardı bir de. Totalde on iki bin puana ulaşmışız bu arada. Evet, aşama yediden, yedinci seviyeden devam ediyoruz. Evet, diyalog. Ara sahne. Maggie! Biz belli kabus görüyoruz. Oğlum üstümüze koşuyor, ağzı açık. Zombi lan bu. Vur. Helal olsun be Rusty.
Run! God damn it!
E sen de gel. Gel lan. Gel çabuk gel. Allah aşkına gel. Eyvah, Rusty yok. E, aa, varmış tamam. Huh, bir an korktum. Rusty'ye bir şey olmasını istemem çünkü. Yani bizi kurtaracakken ölmesini hiç istemem. İkinci kez hayatımızı kurtardı. Ya neyse ki fırtınayı falan atlattık. Fırtınadan sağ çıkmayı başarmışız kurduğumuz kampla.
İyi tarafından bakmak lazım. Hazır fırtına yokken ilerleyebildiğimiz kadar ilerlememiz lazım şu an. Ve bol bol da zombi öldürmemiz lazım. Çünkü puana ihtiyacımız var. Tam daha yedi yüz metre var. Ama şu anlık herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Mermi açısından da olsun. Etrafımıza bakarak da olsun. Ben direkt mermi yükleyeyim. Aradan çıkartalım. Arada variller falan da görüyoruz da işimize yarayabilecek konumlarda değillerdi maalesef. Tamam, üç yüz elli metre. Az kaldı. Hadi abi az kaldı. Dayanabiliriz. Yani o karlı fırtınada bile hayatta kaldıysak burada halale kalırız bence. Bence halale kalırız. Evet, başardık gibi duruyor. Aynen, rahat bir şekilde hayatta kaldık ya bu sefer. Yani herhangi bir zorluk yaşamadık. Fırtınanın gitmesinin avantajı.
That was too close.
Evet, Rusty hayatını kurtardı.
Who needs coffee, huh?
Püf.
Crafty
Bir saniye gözünü kırpıyorsa fırsat bilip evet üstüne çullanıyorlar direkt olarak. Nöbet tutacağını söylemiştin.
That means what exactly? You sit and watch them tear me to pieces?
Oğlum adam hayatını kurtardı ya. Adam hayatını kurtardı.
I, uh, I saved your life back there.
Evet kurtardı.
For the first time, neither.
Evet, ikinci kere.
A little gratitude would go along.
Haklı bu arada.
Gratitude? Are you shitting me? I wouldn't even be stuck up on this miserable fucking rock if it wasn't for you.
Ne yani adam uyuyakaldıysa?
Why we've been out here walking in circles, my daughter is probably...
Ne alakası var acaba ya? Hayda. Ya işte o, o biraz, o birazcık dramatik.
You know what?
Hı.
Thanks, Rusty. For everything.
Ha, bir teşekkür et.
It's been a blast. I can make it on my own from here.
Hayda. Oğlum boş boş konuşma lan. Saçmalama anasını satayım. Kendim hallederim diyor bir de ya. Ya tamam hani adam uyuyakalmış vesaire olabilir. Sonuçta hayatta mısın? Hayattasın kardeşim sonuçta. Adam bir kere hayatını kurtarmadı ki. Hani bir kerelik bir durum olsa eyvallah diyeceğim. Bu adam ikinci kez hayatını kurtardı. Evet, kabahati olabilir. Eyvallah. Kabahati olabilir. Kızabilirsin anlık. Ama yani bu kadar da yani ölebilirdin abi sonuçta tek olsaydım belki de.
Crazy old man.
Bir de deli ihtiyar falan arkasından konuşuyor ya.
How the hell is he still this long anyway?
Kaldı işte adam hayatta.
Huh, that's amusing.
Evet, bunlar yeni abi. Bunlar, bunlar taze donmuş.
Guess they stood still too long.
Evet, her an harekete geçmeye de hazır bunlar bu arada hani. Onun da bilgisini verelim de. Evet, bu sefer de bir kasabada devam ediyoruz.
I gotta get the hell out
Güzel. Allah'tan cerrahımız var. Daha önce ben buraları geçememiştim çünkü denediğimde. Hani oynayayım falan dedim, hani biraz yeni silah falan açayım dediğim zamanlardan da
That can't be too far.
ilerleyemedim buradan sonra. Tabi uzun zaman geçince de diyalogları unuttuk tabii ki. Şöyle cerrahta da sıkalım, zaten mermi bitti. Evet, kaldı iki testere. Kaldı bir testere. Bundan sonrası sıçış. Bundan sonrası sıçış abi. Heh, ölmedi bir de üstüne. Heh, bir de ölmedi üstüne. Bıçağımız da gitti. Bari önümüzdekileri temizleyelim. Yani olduğu kadar. Ya ölürsek de yapacak bir şey yok. Çaresizim şu anda. Gelmeyin. Gelme. Ya of. Ama ne yapayım abi ben burada ne yapayım ya? Silahımı daha verimli kullanmam lazım. Bunun başka bir çözümü yok. O zaman tekrar deneyeceğiz. Ee, Cat Striker kullanayım bari çünkü mermisi fazla en azından. Bir de yangın çıkarma mühimmatı kullanırız, en azından delici mermiyle beraber falan hayatta kalırız bir şekilde. on sekiz seviye olmasına aldanmayın. Yanar mermiyle beraber e, şey yaparız. Biraz hayatta kalabiliriz. Yani tek atarız yani zombilere. Bir sıkıntı yaşamayız. Ama oduncu gömlekli zombiler yine ölmüyor. Her şeye rağmen yine de ölmüyor. Arada da birden fazla zombi vurmaya çalışalım da.
Can't be too far. Better keep moving.
Daha rahat ederiz çünkü. Tek zombiye vurmamızın bize çok da bir faydası olmayacak. Kaldı dört. üç mermi. Şöyle arada sıkalım da. Allah'tan usturalı zombiler tek yiyor. Evet, bundan sonrası testere abi. Bir merminin boşa gittiğini de gördüm bu arada. Uf, son anda vurduk. Sen de yemezsin. Şunlara vuralım. Güzel. Olduğu kadar. Dört mermi, önümüzde de Allah'tan mermi var. Ya bari Striker ver ya. Oyun. Allah aşkına Striker verir misin? Yoksa bizim burada hayatta kalmamız çok zor. Peki on mermiye de razıyım ben. Peki. Testere verdi ama on mermi verdi en azından. Yok, o değmez. Ama bu değer. Huh, Allah'tan bug'a girdi. Yoksa boşu boşuna bıçağımız gidecekti. Haksızlık olacaktı. Yükle mermi yükle. dört mermimiz var yine. Neyse bu sefer en azından bombamız da var. iki mermi. bir mermi.
Tamam, bomba işe yarar burada. Bomba burada bayağı bir işe yaradı hatta. Epeyce bir zombi püskürttük. Bir tane atayım hatta. Because why not? Neden olmasın? Tamam, buradaki zombileri temizleyebiliriz. En fazla iki tane striker mermisine zaten oduncu gömlekli zombiler de düşüyor. Temizleyebildiğimiz kadar. Tamam. Başardık, hayatta kaldık. Güzel. Yani her ne kadar bir kere ölmüş olsak da canımız sağ olsun. Bunlar tam olarak dondu değil mi? Sıkıntı yaşamayız değil mi? Hayda. Aha, hareketleniyorlar. Oğlum kaç.
Oh no.
E doğru, güneş vuruyor çünkü. Doğal yani tekrardan harekete geçmeleri. Ha, bizimki kaçmaya bile yeltenmiyor. Ya bu James ölmek istiyor galiba ya. Bu James gerçekten ölmek istiyor. Hayatta kalmayı falan istemiyor anlaşılan. Neyse geldik e, dokuzuncu seviyeye arkadaşlar. Hatta ben biraz fazla geçtim. Normalde üç seviye geçmem gerekiyordu. Ama olsundu diyerekten zaten videoda öyle aşırı uzun da sürmedi. Ben yavaştan e, videoyu sonlandırıp Perşembe günü de bu hikayeyi artık e, bitiririz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.